Herkese merhaba, ben Ender. Yeni bir seri çekmeye karar verdim. Bu seride animasyonlarla ilgili olacak. Hem çalışmanızı gösterirken hem de yayınlarken gerçekten çok büyük bir etkisi olacağını düşünüyorum. Bununla ilgili prototipi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Tabii prototipte ne kadar çok iyileştirirseniz, kendinizi ne kadar çok geliştirirseniz sizin artık hayal gücünüze kalmış oluyor. Tabii Figma'da sürekli bunlarla ilgili güncellemeler çıkarıyor. Benim burada size göstereceğim farklı farklı animasyonlar, prototip özellikleri olacak. Tabii bu seriyi çekerken aklıma daha fazla animasyon ya da efekt gelirse onları da ekliyor olurum. İlk başta göstereceğim özellik pin özelliği olacak. Burada göstereceğim bütün animasyonları ben Workspace'te kullanmıştım. Sizin de yorumlarda görmenizi istediğiniz, bu nasıl yapılır dediğiniz animasyon olursa onları da yine bu seriye eklerim. İlk başta nasıl bir animasyon yapmıştım ben? Burada bir pin var. Bu pin'e bastığımız zaman bu şekilde bir animasyon oluyor. Sanki dönerek geliyormuş gibi oluyor. Burada gördüğünüz gibi. Bu animasyonu yapmak aslında gerçekten çok kolay. Ufak bir triği var sadece. Çalışmayı hazırlarken ben tasarım kısmına çok değinmeyeceğim. Çünkü burada göstermek istediğim şey daha çok bu animasyonun nasıl yapıldığı olacak. Şimdi ilk başta şu pini nasıl oluşturuyoruz? Oradan başlayalım. Sıfırdan oluşturuyorum. Klavyede O tuşuna bastım. Bu arada klavyede bastığım bütün kısa yollar sol altta gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Eğer söylemeyi unutursam sol alttan kontrol edebilirsiniz. O tuşuna bastım. Shift tuşuna basarak şöyle bir daire oluşturdum. i'ye basarak şöyle beyaz yapalım. Bir de rectangle aracımı seçtim. R'ye bastım. Bunu da bu şekilde Shift'e basarak kare yaptım. Rengini yine beyaz yapıp yine Shift'e basarak şu şekilde 45 derecelik bir açı veriyorum. Sağ tarafta da görebilirsiniz. Şimdi bunu şu şekilde ortaladım. Tam şuraya doğru getirip şu radyuslarını şöyle 11 yaptım. Şu an bakmam gereken yer şu altı değil, şu kenarların tam doğal bir geçiş olmasını istiyorum ve şu an sağlandı. Tabi alttaki radyus değerinin 11 olmasını istemiyorum. Option tuşuna basarak şu noktayı seçtiğim zaman sadece bu nokta hareket ediyor. Bunu ister sivri yaparsınız, ister şu şekilde sıfır yaparsınız, isterseniz de bu şekilde bırakabilirsiniz. Burada amacım size tasarımın nasıl yapıldığını göstermek değil ama bildiğim ufak tefek ipuçlarını da bu şekilde söylüyor olacağım. Şimdi bunun ikisini birleştirmeden önce şu ortada bir tane daire çizmem gerekiyor. Bunu daha sonradan ortalamak biraz zor olacak. O yüzden elipsi seçip Command D yapıp bir kere çoğalttım ve en üste taşıyorum bu şekilde. İçini yeşille boyayalım. Ve Shift Option tuşlarına basarsanız tam dairenin ortasına doğru küçülecektir. Şöyle bir şey olacak. Bunu oluşturduk. Şimdi şu alttaki iki tane alanı seçtikten sonra pinle şu ucundaki kuyruğu Union Selection'la birleştiriyorum. Bunun adını pin diyeyim. Yukarıdakinin adına da content diyorum.
Ve şuraya T'ye basıp 5.0 yazdım. Rengini de beyaz yapalım. Şuraya tam ortaladığımız zaman zaten kırmızı kılavuz çizgisi çıkıyor. Şu ikisini seçip tekrar şöyle ortalayabiliriz. Command G yapıp burayı bir grup yaptım. Bunu da content diyorum. Bu arada isim vermemin sebebi siz bu çalışmayı incelerken nasıl yaptığımı görün diye. Hani bu isimlerin özel bir anlamı yok. Bu ikisini seçtikten sonra şimdi burada shadow verilmiş. Onları da isterseniz hızlıca yapalım. Pin'i seçip effect kısmından bir shadow değer veriyorum. Her taraftan vermesi için Y'yi 0 yaptım. 5 yeterli. Bunu da 20 yapalım. Daha sonra değiştirebileceğimiz alanlar. Shadow oluşturmak için O tuşuna basıp tekrar elips aracını seçtim. Şu şekilde bunu biraz daha koyu yapalım. Sadece görmek için. Zaten kırmızı tam ortalandığını gösteriyor. Efekt kısmına gelip Layer Blur'u seçtim. Layer Blur 5 olsun. Tabi bunu tutup en alta taşımam lazım. Pin'in de altında olması gerekiyor. Buna da shadow yazalım. Şöyle bir görüntüsü oldu. Bunu biraz daha genişletebiliriz. Option tuşuna basarsanız sağdan ve soldan eşit genişletecektir. Burada çok koyu olduğu gözüküyor ama haritada asıl bakmamız gerekiyor. Yani şuraya taşıdıktan sonra nasıl göründüğüne baksak daha iyi olacak. O yüzden şimdilik böyle bırakalım. Hepsini seçiyorum. Command Option K tuşlarına basarak bir komponent haline getirdim bunu. Buna da pin new diyelim. New dememin sebebi bununla karışmasın diye. Aslında artık soldaki alanı silebiliriz. Fakat şuradaki logoyu ve renkleri kopyalayacağım. O yüzden tutuyorum. Bundan bir tane daha oluşturmam gerekiyor. Sağdaki gibi oluşturmak için variant seçeneğine bastım. Şunları yan yana alalım. Auto layout ve sağa doğru taşı diyelim. Şu şekilde ortaladık. Sağ taraftakinin varyantın adını logo diyelim. Şimdi burada yapmam gereken şey şuradaki logoyu kopyalayacağım sadece buradan. Bu logoyu kopyaladım. Sağ taraftakinin content diye bir grup oluşturmuştuk. Grubu seçiyorum. Command V'ye bastım ve bunun içine logoyu yapıştırdım. Tabi 5.0 artık silebiliriz. Onda bir işimiz kalmadı. Bunu da bu content'in içinde şu şekilde ortaladım. Content'in bir zemin rengi var. Bu zemin rengiyle artık benim bir işim kalmadı. Çünkü ben pin'e tamamen bir linear, şöyle geçişli bir renk vereceğim. Pin'i seçiyorum. Pin bakın burada beyazdı. Bunu seçiyorum. Solid kısmında linear seçiyorum. Beyazı tıklıyorum. i'ye bastım. Şuradaki rengi seçtim. Sağ taraftaki opacity olan beyaza bastım. Burada i'ye basıp tekrar şuradakini seçtim. Şu anda bu linear efekti de tamam. Şimdi bunu harita üzerinde görelim. Şimdi yapmam gereken şey artık soldakine ihtiyacım yok. Bunu sildim. Pin new kısmı kalabilir. Şunları da kaldırıyorum. Şimdi yeni oluşturduğum komponenti kopyalayıp şuraya yapıştırdım. Haritanın Tam şu şekilde ortalansın. K tuşuna basıp biraz daha büyütüyorum. Telefondan bakanlar daha kolay görsün diye bu şekilde büyütüyorum. Kopyalayıp sağ taraftakine yapıştırdım ve burada default olan kısmı logo olarak değiştirdim. Şimdi bu animasyonun çalışması için tabi benim bunları birbirine bağlamam gerekiyor. Sol taraftaki kısmı seçtim. Prototip sekmesini açtım. Yanındaki artıya basıp sağ taraftaki ekranı sürükledim. Şimdi benim burada daha önce hazırladığım ayarların hepsi çıktı. İlk başta sizde instance şeklinde çıkabilir. On tap üzerine tıklandığı zaman nasıl bir etki olacak? Daha sonra gideceği yönü söylüyor. Burası aynen olduğu gibi kalıyor. Burada Smart Animate kısmını seçiyoruz. Ve buradaki animasyonları aslında sizin nasıl bir animasyon istediğinizle alakalı bir şey. Ben burada Quick seçeneğini seçiyorum. Animasyon hızını soruyor bana. 600 olabilir. Bunu deneme yanılma yöntemiyle daha çok öğreniyoruz. Aynı seçeneği buradakine de tıklayıp tekrar geri gelsin. Bastığımız zaman bir önceki ekrana geri dönsün. Zaten buraya bu efekti uyguladıktan sonra şu değerleri girdikten sonra diğerinde bunu hatırlayacaktır. O yüzden bunda ekstra bir şey yapmıyoruz. Şimdi animasyonumuzu ön izleme yapalım. Burada R'ye basıp bir resetliyorum animasyonu. Bu animasyon açıldı. Tekrar tıklıyorum. Eski haline geri döndü. Fakat bu bizim döner halindeki animasyonumuz olmadı. Onu nasıl yapacağız? Aslında burada bir hile yapıyoruz denebilir. Sağ taraftakinde logoda content kısmını seçiyorum ve sağ tıklayıp Flip Horizontal seçeneğini seçiyorum. Bunun kısa yolu Shift H. Flip Horizontal aslında yatayda bunu tam olarak çeviriyor. Bakın bastığım zaman logo ters döndü. Logo içinde yazı olsaydı daha net anlaşılırdı. Tam tersine dönecekti. Logoyu seçtikten sonra içindeki yazıyı da tekrar Flip Horizontal yapıyorum. Aslında logo eski haline geri döndü fakat content hala bakın sağ tarafta da görebilirsiniz 180 derece çevrilmiş. Aynı halinde yatayda bunu çevirdik. Peki bu animasyonda nasıl bir etkisi oldu? Kontrol edelim. R'ye basıp tekrar resetliyorum animasyonu. Bakın bastığım zaman sanki dönüyormuş gibi bir efekt oldu. Aslında content dönüyor fakat logo aynı olduğu için logoda bir dönme olmadı. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi benim bunlarla ilgili söylemek istediğim birkaç teknik detay var. Şu anda komponentin içinde seçili olan bütün alanları şu şekilde açtım. Bakın oluştururken bunu kopyalayıp buraya taşıdım ve hiçbir isim değiştirmedim. Siz eğer bunu ayrı ayrı oluşturuyorsanız isimlerinin aynı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa bu animasyon çalışmayacak. Örneğin ben bunu content 2 diyeyim ve tekrar animasyona geleyim. Reset'e bastım. Bakın bastığım zaman animasyon olmadı. Sadece ismini değiştirdim. İşte bu isimlerin birebir aynı olması gerekiyor yaptığınız şeylerin. O yüzden bunları duplicate ederek çoğaltmanız lazım. Tabi duplicate ederek çoğaltmıyorsanız bile isimlerin aynı olmasına dikkat edeceksiniz. Çünkü Figma arasındaki iki isme bakarak bu animasyonu kendisi tamamladığını düşünebilirsiniz. Bunu da bu şekilde oluşturuyoruz. Bu teknik detayı da söylemek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.